Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Küresel aynalar konusunda kaldığımız örneklerden devam ediyoruz. H boyundaki X, Y, Z cisimleri var. Bir tümsek aynaya konulmuş. Bunların görüntü ve görüntü boyları hakkında bilgi isteniyor. Şimdi arkadaşlar tümsek aynada hatırlarsanız bildiğimiz olay neydi? Tümsek ayna gelen ışığı her zaman ne yapıyordu? Dağıtıyordu. Dolayısıyla asal eksen üzerinden nereden gelirse gelsin bu ışık ne yapacaktı bu adam bunu? Dağıtacaktı. Nasıl dağıtıyordu? Sonuçta mutlaka bu ışık odakla ayna arası bir noktadan geçecek şekilde dağıtacaktı. Bu da şu demekti. Buraya konulan bir cismin görüntüsü nerede? Her zaman odakla ayna arasında düz, sanal ve daha küçük. Peki bunların boylarını kıyaslamak için de şu tepe noktalarını bir ışık gibi düşünürsek nasıl bir ışık? Asal eksene paralel gelen bir ışık. Ne yapacak bu adam bunu? Dağıtacak. Nasıl dağıtacak? Odaktan geliyormuş gibi dağıtacak. Dolayısıyla bu cisimlerin görüntülerin tepe noktası da şu yansıyan ışık doğrultusunda olacaktır. Aynaya en yakın olan X'in görüntüsü yine aynaya en yakın olacak ve daha büyük olacak. Tabii cisme göre tabii ki daha küçük olacak. Y biraz daha uzaklaştığı için görüntü de uzaklaşacak ve boyu daha da küçülecek. Z aynadan uzaklaştığı için görüntüsü daha da uzaklaşacak ve boyu ne yapacaktır? Daha da küçülecektir. Yani bu cisimler sonsuza doğru gittikçe görüntü de odağa doğru gelecek ve ne yapacak? Noktasallaşacak. Ve bütün görüntüler nerede? Odakla ayna arasında. Aynaya en yakın X'in boyu en büyük, en uzak olan Z'nin boyu da en küçük olacağı için cevabımız Denizli olacaktır. on birinci sorumuz. Diyor ki K ışını odak noktası F olan çukur aynada asal eksene paralel geliyor. Düzlem aynadan yansıttıktan sonra hangi noktadan geçer diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar K ışını ne yapalım? Şöyle gönderelim. Asal eksene paralel gelen bir ışık ne yapacaktır? Odaktan geçecektir. Odaktan geçeceği için bu ışık nasıl geliyor? bire iki oranında geliyor. Sonuçta aynı açıyla yoluna devam edecek bire iki oranında ve ne yaptı? Düzlem aynamıza geldi. Şimdi düzlem aynaya gelince ne yapacaksın? Sen buradan normali çizeceksin. Yalnız bakıyorsun aynen köşegen. E köşegense köşegene dik olan şey neydi? Diğer köşegen. Tam aynaya çarptığı noktada normali çiziyoruz. Hatta bunu farklı renkle çizelim. Şununla. Yine aynı rengi seçtik. Şöyle normali çizdik. Şimdi bu normalde ne yapacak? Aynı açı yapacak şekilde yansıyacak da. Şimdi normal tam köşegen olarak buraya çizemiyorum. Çünkü köşegen değil tam geldiği nokta. O zaman buradan yansıdığı zaman aynı açıyla gidecek de acaba işte K'ya mı gidecek yoksa P'ye mi gidecek yoksa işte aynı açı işte T olur mu? R olur mu? Tam bilebiliyor muyuz? Bilemedik. Tam bunun nasıl yansıyacağı hakkında yorum yapamadık. O zaman ne yaparsınız arkadaşım? Şöyle düşünebilirsiniz. Bu ışık ikiye bir, ikiye bir, ikiye bir şu doğrultuda devam edecek miydi? Evet, bu doğrultuda devam edecekti. Aynaya çarpıldı. İşte yoluna ne yapıyor? Devam ediyor. Hatta şöyle çizersem ikiye bir doğrultusunda şuradan geçecek. Yine ikiye bir doğrultusunda şu noktadan geçerek bu şekilde yoluna devam edecek. Şimdi ben ne yapayım? Şunu yapayım arkadaşlar. Ayna eksenimiz köşegen ya. Bu noktaların görüntüsünü alayım. E, görüntüyü almak için ne yapıyordun? Aynaya dik çiziyordun. Yani köşegene dik olan şey diğer köşegendi. Bir kare köşegen geldik. Bir kare köşegen devam edersen işte şu V noktasının görüntüsü burada olacak. E S yarım köşegen geldin. Yarım devam ettin. S'nin görüntüsü burada olacak. İşte R bir buçuk köşegen geldik. Bir buçuk devam ettik. İşte R'nin görüntüsü burası olacaktır. Aynı şekilde P'ye baktığın zaman iki kare köşegeni geldin. iki kare köşegeni devam ettin. Dolayısıyla burası ne olacak? P'nin görüntüsü olacak.
İşte K bir buçuk köşegen geldim. Bir buçuk köşegen devam edersen K'nın görüntüsü şu nokta olacaktır. T'de işte bir kare köşegeni geldik. Bir kare köşegeni devam ettik. T'nin görüntüsü de burada olacak. İşte bu görüntüleri aldığınız zaman arkadaşlar şunu yapabilirsiniz. Bu ışık aynada olmasaydı, yani direkt yoluna devam etseydi, dikkat ederseniz nereye geliyordu? P'ye geliyordu. E aynı açıyla buradan ne yapacak? Aynı açıyla buradan yansıyacak. İşte aynı açıyla buradan yansıması demek ne demektir o zaman? P'ye gidecek olan bu ışık, hani sonuçta P doğrultusunda gelen bu ışığımız aynı açıyla geri döndüğü için aynı uzaklıkta P'nin görüntüsünden, yani nereden geçecektir yansıdıktan sonra? P noktasından geçecektir. Cevabımız Adana olacak. Yani şu üçgenle şu üçgen birbirine ne aslında eş üçgenler oluşturarak aynı açıyla gittiği zaman P'ye ulaşmış olacak. on ikinci sorumuz bir cismin çukur aynadaki görüntüsüyle ilgili hangisi doğru olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar bir tane çukur aynaya bakalım. Bu bizim asal eksenimiz olsun. Şurası odak noktam, şurası da merkez noktam olsun. Cismin düz görüntüsü elde edilebilir mi? Eğer sen cismi ne yaparsan odakla ayna arasına koyarsan bunun görüntüsü sanal arkada olur, düz olur ve daha büyük olur. Yani düz görüntü elde ettim. Peki ters görüntü elde edebilir miyim? Evet, elde edebilirim. Nasıl? Mesela cismi odakla merkez arasına koyarsam bunun görüntüsü nerede olacaktı? Merkezin dışında olacaktı, ters olacaktı, gerçek olacaktı ve daha büyük olacaktı. Yani ters görüntü de elde edilebilir mi? Evet, odakla merkez arasında ise elde edilebilir. Görüntü cisimden büyük olabilir mi? Evet, hatta hatırlarsanız odakla merkez arasındakini yaptık zaten. Görüntü daha büyük oluyor. Dolayısıyla cisimden daha büyük olabilir. Peki görüntü cisimden daha küçük bir görüntü elde edebilir miyim? Onu da elde edebilirim. Mesela cismi merkezin dışına koyarsam bu sefer ne olacaktır? Merkezin dışından gelen ışık odakla merkez arasından geçtiği için o zaman bunun görüntüsü odakla merkez arasında olacak. Ters olacak ve daha yakında olduğu için ne olacaktır? Daha küçük olacaktır. Dolayısıyla ben bu görüntülerin hepsini ne yapabiliyorum? Elde edebiliyorum. on üçüncü sorumuzu iptal ettik arkadaşlar. on dördüncü sorumuza geldik. Demiş ki ışınların izlediği yollardan hangisi doğrudur demiş. Şimdi bakalım asal eksene ne yapıyor? Paralel geliyor. E ben tümsek aynaya asal eksene paralel gelen ışığı ne yaptığını biliyorum tümsek aynanın dağıttığını ve tümsek aynanın odağı nerede? Aynanın arkasındaki şu noktada. Yani bu odaktan geliyormuş gibi bu ışığı ne yapması lazım? Dağıtması lazım. Bu ise ne yapmış? Toplamış. Yani bu çukur aynanın özelliği, tümsek aynanın özelliği değil. Gelmiş ışığımız ne yapmış? Çarpmış ve yansımış. Tamam, yansıtır ama tümsek ayna ışığı dağıttığından dolayı ne olur? Geldiği uzaklıkla aynı uzaklıktan geçecek şekilde dağıtmaz. Bu ancak düzlem aynaya ait bir özelliktir. Sonuçta düzlem aynaya geldiği zaman düzlem aynanın normali ne olacak? Düzlem aynanın normali asal eksenden ne olmuş olacak? Paralel olacak. Dolayısıyla gelen ışık o normale, yani geldiği düzleme paralel gittiği için aynı açıyla yansıması demek ne demektir? Ne kadar uzaktan geliyorsa uzaktan geçecek şekilde gidecek. Bu düzlem aynaya ait bir özellik. Tümsek ayna olduğu zaman tümsek ayna bu ışığı ne yapacak? Bu ışığı mutlaka dağıtacak. E dağıttığı için mutlaka geldiği noktaya göre daha yakın bir yerden gitmesi lazım. Dolayısıyla Bursa'da yanlış olur.
E Ceyhan'a bakalım, sonuçta odağa doğru geliyor. Acaba odağa doğru gelen, yani yine F uzağa gelen F kadar uzaktan gelen. E dikkat ederseniz bu da Bolu şıkkının yani B'nin aynısı, yani tersten düşünürsen ışığı. F kadar uzaktan gelen ışığı yine F kadar uzaktan gidecek şekilde dağıtır mı? Hayır, tümsek ayna bu. Düzlem ayna olsaydı aynı uzaktan gidecek şekilde dağıtırdı. Tümsek ayna ne yapacak bu F kadar uzaktan gelen ışığı? Dağıtacak. Tabii ki mutlaka daha yakından. Hatta bu özel bir ışını nereden geçecek şekilde dağıtacak? F bölü ikiden geçecek şekilde dağıtacak. Yani yanlış olacaktır. Denizli'ye baktık. Asal eksene paralel gelmiş. E asal eksene paralel gelen ışığı tümsek ayna ne yapardı? Dağıtırdı. Nasıl dağıtırdı? Odaktan geliyormuş gibi dağıtırdı. Dolayısıyla cevabımız Denizli olduğunu zaten gördük. Edirne'de ışık kendi üzerine geri dönmüş. E geri dönmesi için dik gelmesi lazım. E dik gelmesi için de aynanın neresine gelmesi lazım? Merkezine gelmesi lazım. Ama bu adam merkeze gelmiyor ki. Odakla merkez arasına geliyor. Yani yanlıştır. on beşinci sorumuzda Ayşenur şekil birde iki üçteki bölgelerde aynalar varmış. Ayşenur'un boyu üç aşmış. Aynalarda oluşan görüntüleri bu şekildeymiş. Yalnız burada dikkat edeceğimiz olay ne arkadaşlar? Şu. Ayşenur aynadaki görüntüsünün sanal olduğu bilindiğine göre X, Y, Z ayna türlerini sorulmuş. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Mesela çukur aynada sanal görüntüyü nerede elde edebilirim? Ben çukur aynada sanal görüntüyü sadece cismi odakla ayna arasına koyarsam elde edebilirim. O zaman ne olurdu görüntü? Sanal arkada oluşurdu, düz olurdu ve daha büyük olurdu. Düzlem aynada sıkıntı yok. Düzlem aynada zaten cismin bütün görüntüleri nedir? Sanaldır ve nedir? Aynı boydadır simetrik olduğu için. Tümsek aynada da sıkıntı yok. Çünkü tümsek aynada da cismi nereye koyarsan koy bütün görüntüler nerede olacak? Gelen ışığı dağıttığı için odakla ayna arasında olacak. Sanal olacak ve mutlaka daha küçük olacak. Çünkü gelen ışığı dağıttığı için geldiği mesafeye göre daha yakın bir mesafeden geçtiği için ne olacak? Daha küçük olacak. Sanal görüntü bu şekilde oluyor. Peki bakalım üç H'taki Ayşenur'un X aynası da dört H, yani kendinden daha büyük. E düzlem ayna olsa aynı boyda olur sanal görüntü. Düz, tümsek aynada daha kısa olur. Çukurda ise sanal görüntü ne olur? Her zaman daha büyük olur. Demek ki X aynamız nasıl bir ayna olacak? X aynası çukur bir ayna olacak. E Y'ye bakıyorum. Kendi boyu üç H iken Y'deki görüntüsü iki H, yani daha kısa olmuş. E daha kısa görüntüyü sadece nerede elde edebilir o sanal görüntüyü? Tümsek aynada elde edebilir. Bu tümsek aynadır. Z'de ise üç H boyundaki cismin görüntüsü yine üç H aynı boyda olmuş. Demek ki Z aynası da nasıl bir ayna? Düzlem bir aynadır. Dolayısıyla cevabımız çukur, tümsek ve düzlem ayna olacaktır. Ceyhan olacak. on altıncı sorumuz. Çukur aynaya şekildeki ve asal eksenden paralel gelen ışın P yolunu izlemiş. E asal eksenden paralel gelen ışın nereden geçer arkadaşlar? Odaktan geçer. Demek ki burası odaktır. E, X uzaklığı dediğimiz şey o zaman ayna ile odak arasındaki uzaklığa odak uzaklığı diyorduk. Peki bu odak uzaklığı neydi arkadaşlar? Sonuçta biz bu küresel aynayı bir küreden kesiyorduk. O kürenin neyi vardı? Bir merkez noktası vardır. Ve bir de neyi vardı? Yarıçapı vardı. İşte bu yarıçapı biz ne diyorduk? Eğrilik yarıçapı diyorduk. Dolayısıyla ne olacaktır? Odak uzaklığı o eğrilik yarıçapın yarısıdır. Yani bir küresel aynanın odak uzaklığı sadece kesildiği kürenin yarıçapına bağlıdır. Yani ışığın rengine bağlı değildir, ışığın şiddetine bağlı değildir. Sadece neye bağlıdır? Aynanın eğrilik yarıçapına bağlıdır. Cevabımız Ceyhan olacaktır.
on yedinci sorumuz. Şekildeki birim kareyle gelen I ışığı I üssü olarak yansımış. Buna göre O noktasındaki ayna ile ilgili olarak K L arasındaki bir düzlem ayna olabilir mi? Yani cisim şöyle K ile L arasına getirilmiş bir düzlem ayna olabilir mi? E olabilir. Sonuçta düzlem aynaya gelirse aynanın normal çizersen aynaya dik, köşegene dik olan diğer köşegendir. kırk beş dereceyle geldiği için ayna açı kırk beşte ne yapacaktır? Yansıyacaktır. Ve dolayısıyla buradaki aynamız bir düzlem ayna ne yapabilir? Olabilir. Yani birinci öncülümüz doğru. Odak noktası M olan bir tümsek ayna olabilir mi? Şimdi arkadaşlar tümsek aynanın odak noktası aynanın neresindedir? Arkasındadır. Yani şöyle bir tümsek ayna. Odak noktası M olduğuna göre odak nerededir? Asal eksen üzerindedir. Asal eksende aynayı tam ortadan ikiye kesmek zorunda zaten. E burası odaksa şurası ne olur? Merkez olur. O zaman şöyle bir tümsek aynadan bahsediyor soru. Peki bu ışık tümsek aynanın neresine gelmiş? Tepe noktasına gelmiş. E tepe noktasına gelen ışık ne yapardı? Aynı açıyla geri yansır. Yani düzlem ayna gibi davranır. Dolayısıyla ikinci öncülümüzde ne olur arkadaşlar? İkinci öncülümüzde doğru olacaktır. Merkezi K olan bir çukur ayna olabilir mi? E şimdi çukur aynanın merkezi o kürenin neresindedir? Merkez noktasındadır. Yani bizden nasıl bir ayna bahsediyor? Şöyle bir çukur aynadan bahsediyor. E merkez K olduğuna göre demek ki bizim asal eksenimiz burasıymış. Ki merkez noktası K olmuş. E merkez buradaysa odak da nerededir? Odak da buradadır. O zaman burada ne yapıyor ışık arkadaşlar dikkat ederseniz? Tepe noktasına geliyor. E tepe noktasına gelen ışık aynı açıyla yansır ama çukur aynamız bu doğrultuda olduğu için yansıyan ışık ne yapacaktır? Yansıyan ışık şu doğrultuda gitmiş olacaktır. Yani şu doğrultuda ne yapacaktır? Yansıyacaktır. Şu şekilde O üssü, I üssü şeklinde ne yapamaz? Gidemez. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki Ceyhan olacaktır. on sekizinci sorumuz. Küresel aynalarda elde edilen şekildeki görüntülerle ilgili olarak hangisi doğrudur veya doğru olabilir? Kesin doğrudur veya kesin olabilir. Bir cismin çukur aynadaki görüntüsü aynanın odağı ile merkez arasında oluşabilir mi? E oluşabilir. Sonuçta mesela şöyle düşün. Çukur ayna, odak dedim, merkez dedim. Mesela cismi merkezin dışına koyarsam görüntü nerede oluşur? Odakla merkez arasında oluşur. Ters olur ve daha küçük olur. Yani olabilir mi? Evet olabilir. Ha kesin midir? Hayır. Cismin merkezle sonsuz arasında olmasına bağlı olarak bu olabilir. Mesela cismi odakla merkez arasına koyarsam görüntü merkezi dışında olabilir. Veya cismi odakla ayna arasına koyarsam görüntü sanal arkada olabilir. Yani bu olabilir. Kesin değildir. Tümsek aynadaki görüntüsü aynanın odağında oluşabilir mi? E şimdi tümsek aynaya baktığımız zaman arkadaşlar tümsek ayna odak noktası şurası olsun. Asal eksen üzerindeki her cismin görüntüsü nerededir? Mutlaka odakla ayna arasında düzdür, sanaldır ve daha küçüktür. E cisim uzaklaştıkça görüntü de uzaklaşarak giderek ne yapar? Küçülür. Tam görüntünün odakta olabilmesi için cismin ne olması lazım? Sonsuzda olması lazım. Sonsuzdan gelen ışın asal eksene paralel geldiği için bu ışığı odaktan geliyormuş gibi dağıtır. Dolayısıyla odakta görüntüsü olması için cismin sonsuzdaki bir cisim olması lazım. Ha, olabilir mi? Evet olabilir ama kesin mi? Değil. Sonsuzda, sonsuzda olmayan bir cismin görüntüsü de odakla aynı arasında olacaktır. Çukur aynadaki görüntüsünün boyu kendi boyuna eşit olabilir mi? Evet olabilir. Neredeyse tam merkezdeyse. O zaman ben cismi merkeze koyarsam görüntüsü de nerede oluşacaktır o zaman? Merkezde oluşacak. Ters ve aynı boyda olacaktır. Yani cisim merkezdeyse olur ama merkez dışında bir yerdeyse bu olmaz. Yani bu da nedir? Bu da olabilir. Dolayısıyla üç ifade de olabileceği için cevabımız Edirne olacaktır.
on dokuzuncu sorumuz. Neslihan öğretmen fizik dersinde küresel aynalarla ilgili ifadeler vermiş. Bunlardan bir tanesi yanlışmış. Hangisi yanlış diye soruyor. Küresel aynaların odak uzaklığı sadece aynanın eğrilik yarıçapına bağlıdır. Evet arkadaşlar, bu doğrudur. Sonuçta çukur da olsa tümsek de olsa o aynanın odak uzaklığı nedir? O kestiğin kürenin merkezi yarıçaptır. Odak da onun yarısıdır. Çukur aynanın odak noktası aynanın arkasındadır. Hayır, bu yanlış bir ifade arkadaşlar. Niye? Çukur aynaya baktığınız zaman bu küre nasıl bir küre? Şöyle kestiğim bir küre. Dolayısıyla bu kürenin merkez noktası burası. Dolayısıyla odak noktası da burasıdır. Yani aynanın önündedir, arkasında değildir. Zaten bize yanlışı sorduğu için cevabı bulmuş olduk bu sayede. Ama diğerlerini de kontrol edelim. Tümsek aynanın odak noktası aynanın arkasında mıdır? E şimdi şöyle bir tümsek ayna olduğunu düşün arkadaşım. E sen bunu bir küreden kesin. O küre nasıl bir küre? O küre şöyle bir küre. Merkezi nerede? Merkezi burada. Dolayısıyla asal eksenimiz şu dersek odak nerededir? Odak buradadır. Yani tümsek aynada odak nerededir? Aynanın yansıtıcı kısmında değil, arka kısmında olacaktır. Doğru mudur? Doğrudur. Işığın rengi aynanın odak uzaklığını etkilemez. Evet, aynanın odak uzaklığı sadece o kesildiği kürenin yarı çapına bağlıdır. Işığın rengine bağlı değildir. Ortamın kırılma cinsiyle odak uzaklığını ne yapmaz? Etkilemez. Odağı etkileyen tek faktör vardı. O da neydi? Eğrilik yarıçapıydı. Yani ikinci öncül dışında diğerleri nedir? Doğrudur. Aslan şekildeki çukur aynada D kadar önde durmaktadır. Buna göre aslan aynaya göre konumu değiştirmediğine göre görüntünün boyu ilk boyuna göre küçülmüş. O zaman aslan hangi hareket yapmış? Nereden nereye gelmiş diyor. Şimdi arkadaşlar görüntü ne yapmış? Görüntü küçülmüş. Burada şuna dikkat edin arkadaşlar. Çukur aynada odak noktasındaki cismin görüntüsü nerededir? Cismin görüntüsü asal eksene paralel gittiği için sonsuzdadır. Peki görüntünün boyuyla cismin boyu neye bağlıydı? Aynaya olan uzaklıklarıyla orantılıydı. Şimdi cisim F'de, görüntü sonsuzda. O zaman sonsuz yanında bir F'in önemi olmadığı için sonsuzdaki cismin de sonsuz kat büyük bir görüntüsü vardır diyebiliriz. Dolayısıyla buradan çıkaracağımız mantık nedir? Şudur. Cisim odağa geldikçe görüntü sonsuz kat büyüyor. Demek ki o zaman cisim odağa yaklaştıkça görüntü büyür, odaktan uzaklaştıkça görüntü küçülür diyebilirsiniz. Dolayısıyla birinci öncülde odaktan ne yapıyor? Odaktan uzaklaşıyor. O zaman görüntü küçülecek. Olur. İkide ne yapıyor? İlk konumdan son konuma gelirken odağa yaklaşıyor. O zaman görüntü büyüyecek. Olmaz. Üçüncüde yine ilk konumdan son konuma giderken odaktan uzaklaşıyor. Yani görüntü yine ne yapacaktır? Küçülecektir. Cevabımız bir ve üç olacaktır. Ama şöyle de kontrol edebilirsiniz. Mesela cisim nerede? Odakla ayna arasında. O zaman görüntüsü nerede olacak? Sanal arkada, düz ve daha büyük olacak. E cisim aynaya doğru yaklaştıkça görüntü de aynaya doğru yaklaşacak ve aynı boya gelmek için ne yapacak burada? Küçülecek. Evet, küçülüyor. Burada cisim nerede? Merkezin dışında. O zaman görüntüsü nerededir? Odakla merkez arasındadır. Terstir ve cisimden küçüktür. E sonra cisim odakla merkez arasına gidiyorsa görüntü merkezin dışında ve daha uzakta olduğu için ne olacaktır? Daha büyük olacaktır. Yani cisim buradan buraya gelirken görüntü buraya gelecek ve giderek büyüyecek. Oysa bize görüntünün küçülmesini istiyordu. Olmaz. Cisim odakla merkez arasında, o zaman görüntü merkez dışında ters ve daha büyük. E cisim merkez dışına giderse görüntü odakla merkez arasına gelir ve daha küçük olur. Dolayısıyla cisim buradan buraya geldikçe görüntü ne yapıyor? Giderek küçülüyor. Dolayısıyla küçülen nerede olacaktır? bir ve üç. Veya şöyle düşünebilirsin. Odaktan uzaklaşıyorsa görüntü küçülür, odağa yaklaşıyorsa görüntü büyür de diyebilirsin kısaca çukur aynada.
Şekil birdeki çukur aynanın asal ekseni üzerindeki K cismin aynadaki görüntüsü K üssü oluşuyormuş. E demek ki çukur aynada bu cismin görüntüsü burada oluyorsa demek ki burası merkez. Yani bu ne demektir? Şu demektir. Cisimden gelen şu ışık aynadan yansıyınca buraya gidiyor. O zaman sen normali çizerken normali nereden çizeceksin? Normali işte merkezden. Demek ki normal bu ikisinin arasında olduğu için aynanın merkezi burada olacak. E, odak nerede olacak? E, odak da görüntü sanal olmadığına göre odağın dışında. Yani bu cisim odakla merkez arasında görüntüsü nerede? Merkezin dışında. Mesela örnek olarak ne diyebilirsin? bir buçuk F'teki cismin görüntüsü üç F'teymiş gibi düşünebilirsin. Sonra aynanın üst yarısını kestik. E ne olacak? Olacak olan şu arkadaşlar. Sonuçta aynanın üst yarısını kessek de aynı kürenin parçası olduğu için bu aynanın merkezi noktası ne yapmadı aslında? Değişmedi. Odak noktası ne yapmadı? Değişmedi. Cismin bulunduğu konum değişti mi? Değişmedi. Yani cisim nerede yine? Yine bir buçuk F'te. O zaman görüntüsü nerede olacak? Yine üç F'te olacak. E ne olacak? Tek fark şu olacak arkadaşlar. Mesela buradan çıkan ışınlar aynadan ne yapıyor? Yansıyor. Yansıyan ışınlar işte görüntüyü ne yapıyor? Görüntünün oluştuğu o noktaya geliyor. Dolayısıyla buradan ne yapacaktır? Bütün ışınlar buradan yansıyor. E burada da aynı şekilde şu cisimden çıkan ışınlar aynadan yansıyınca yine aynı noktaya gelecek. Aynı görüntü oluşacak. Ama ayna küçüldüğü için yansıyan ışın sayısı azalacak. Dolayısıyla burada sadece olacak olan şey, değişecek olan görüntünün neyidir? Görüntünün netliğidir. Netliği ne yapar? Azalır çünkü görüntüyü oluşturan ışın sayısı azalmış olur. Görüntü şekli aynaya daha yakındır. Hayır, görüntü aynı yerdedir. Görüntünün boyu şekli daha küçük. Hayır, görüntüde hiçbir şey değişmez. Görüntünün yeri ve büyüklüğü ne yapmaz arkadaşlar? Değişmez. Sadece değişen işte cisimden gelip aynadan yansıyan ışın sayısı azaldığı için görüntünün değişen netliğidir sadece. Tümsek ayna şekil birdeki asal eksenden paralel gelen ışın P'den gitmiş. E, paralel gelen ışığı ne yapar? Bu dağıtır. Nasıl dağıtır? Odaktan geçiyormuş gibi dağıtır. Yani bu aynanın odak noktası neresidir? L noktasıdır. Sabit kalacak şekilde daha uzaktan, yani daha asal eksenden daha uzak bir noktadan göndermişiz. E ne olur? Sonuçta burada ışığın nasıl yansıyacağı arkadaşlar neye bağlıdır? Aynanın hangi noktasına geldiğiyle değil, nereden geldiğiyle bağlıdır. Dolayısıyla asal eksene paralel gelen ışın odaktan geçtiği için ne olacaktır? Bu da yine asal eksene paralel gelen bir ışık olduğu için ne yapacaktır bunu? Yine odaktan geliyormuş gibi ne yapacak? Dağıtacaktır. Dolayısıyla bu ışık da yine L noktasından geçecek şekilde ne yapacak? Yansıyacak. Evet arkadaşlar, kalan sorulara devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.